Bankacılık sistemi. Ekonomide iki farklı aktör vardır. Fon arz edenler ve fon talep edenler. Fon arz edenler ellerinde ihtiyaçlarından fazla fon bulunan kişilerken, fon talep edenler ihtiyaç duydukları kadar fona sahip olmayanlardır. Bu kişiler arasında borç ya da ortaklık ilişkisinin doğması kaçınılmazdır. Gelin borç ilişkisine göz atalım. Borç isteyenlerin bu borcu verebilecek kişileri bulması pek kolay değildir. Bulsa bile şartlarda anlaşamayabilirler. Örneğin yatırım yapmak isteyen bir kişi yatırımından ancak üç yıl sonra gelir elde etmeye başlayabilecek ve ancak üç yıl sonrasında geri ödeme yapabilecektir. Ancak fon fazlası olan kişiler en fazla bir yıllığına borç vermek istiyor olabilir. Bir diğer önemli nokta da güven problemidir. Fon fazlası olan kişiler geri ödemenin zamanında ve tam olarak yapılmasını ister. Ancak bundan pek emin olamayacağı için borç vermek istemeyebilir. Bu durumda birikim sahibi olmayan bireyler ihtiyaçları ve gelirleri arasındaki zamansal uyuşmazlıklar nedeniyle zorluk yaşayabilir veya yatırımlar için gerekli para bulunamayacağından ekonomik gelişim sağlanamayabilir. Günümüzde bu gibi problemlerin çözümünde bankalar büyük rol oynamaktadır. Sistem şu şekilde işler. İhtiyacından fazla parası olanlar bu paralarını bankada tutar ve bunun karşılığında bir miktar faiz geliri elde eder. Banka bu paraların bir kısmını Merkez Bankası'na teminat olarak yatırır. Bir kısmını nakit kullanmak isteyen kişiler için kullanıma hazır olarak bekletir. Kalan kısmını da kredi olarak verir. Bu sistemde borç verenler ve borç alanlar birbiriyle hiçbir şekilde muhatap olmaz. İki tarafın da tek muhatabı bankadır. Bankalar borç verirken birikim sahiplerine ödedikleri faizden daha yüksek faiz ister. Çünkü bankaların temel gelirini bu faiz oranlarının arasındaki fark oluşturur. Ancak aradaki farkın tamamı bankanın kârı değildir. Çünkü banka bu hizmetleri sağlayabilmek için çok sayıda şube açar ve personel çalıştırır ve bunlarla ilgili birçok gidere katlanır. Ayrıca bankalar temerrüt ve vade uyuşmazlıkları gibi nedenlerle çeşitli riskler de almaktadır. Bankalar kendisine borç veren kişilere faizleri ödemekten kaçınamazken, verilen kredilerin bir bölümü geri ödenmeyebileceği için zarar edebilirler. Ayrıca bankaya verilen borçlar kısa vadeliyken, banka tarafından verilen krediler genellikle daha uzun vadelidir. Kredilerdeki faiz oranları genellikle sabit oranlıdır ve dönemin şartlarına göre belirlenir. Banka, örneğin mevduat sahiplerinden bir yıllığına yüzde sekiz faizle borç alıp yüzde on faizle on yıllık kredi verebilir. Ancak sonraki yıllarda faiz oranlarının artması durumunda banka mevduat sahiplerine yüzde on iki faiz ödemeye başlayabilir. Bu durumda banka ilk yıl yüzde iki gelir elde etse de sonraki yıllarda yüzde iki zarar eder. Bankalar bu ve bunun gibi birçok riski yönetmek zorundadır.
Ülkemizde bankacılık faaliyetleri sıkı bir şekilde düzenlenmektedir. Yapılan düzenlemelerle bankaların mali yapılarının zayıflaması önlenmekte ve bankaların karşılaşabilecekleri risklerin sağlıklı bir şekilde yönetilmesi sağlanmaktadır. Bu şekilde bankada parası olanlar korunurken, bankaların ekonomide sistemik risk oluşturması da engellenmektedir. Ayrıca Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu yani T M S F tarafından bankalar nezdindeki hesaplara ilişkin olarak belli bir tutara kadar ödeme garantisi verilmektedir. Sağlanan bu güvence sayesinde bankalara belli bir tutara kadar para yatırmanın hiçbir riski bulunmamaktadır.